Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizinle takas yapacağım. Şimdi birisiyle takas yapacağım. Mesela şu kızla. Bakın. Hemen ona bir tane merhaba diyelim. Bir ondan ne isteyelim? Bir dakika arkadaşlar. Ben ona şey vereyim mi arkadaşlar? Açılsın bir dakika. Trix vereyim mi ona? Trix verelim. Trix. Efsane evi işte. Efsane evi. Bakalım ne yapacak. Bunu verecek bana galiba. Bunu verdi arkadaşlar. Bunu verdi. Neyse, Allah'tan Trix'im gitti. Ne oluyor burada? Kavga çıktı. Bakalım bana. Köpek ne alaka? Zaten. Tamam diyelim. Hadi bakalım. Ne verecek bize? Zaten ben bunlara şeyim, sahibim. Arkadaşlar bence köpek balığı isteyelim. Hadi bakalım, yazalım.
Arkadaşlar tek bana köpek balığı verdi. Ben ona ne vereyim arkadaşlar? Şunu vereyim mi? Şunu. Kara ejderha. Efsane hem. Onayladı. Arkadaşlar kazandım. Ama arkadaşlar bunu nasıl yapalım? Efsane bunu verdi. Icardi diyor. Tövbe estağfurullah. Ana çıktı. Ha, bunda hiç köpek yok. Belki de onun şeydir. T2. Arkadaşlar galiba bu benim tekim oldu. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar videomun sonundaydı. Like atmayı, kanalıma abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.